Evet, herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir günden herkese merhabalar. Ben Ersin Keskin. Şimdi betonumuzu en son atmıştık ee, ve şimdi de sabah erken kalktım. Yedi buçukta gittim, inekleri yemledim. Şimdi de betonumuzu sulayacağız. Hep beraber görelim nasıl su vereceğiz. Önce bir yüzümüzü yıkayalım. Suyla soğuk soğuk. Evet, yüzümüzü yıkadık. Şimdi betonumuzu sulama zamanı. Sağ olsun amcam, onlar olmasaydı amca amcam amca oğulları işimiz biraz zordu. Gerçekten. Sağ olsun onlar bayağı yardım etti. İyi, su iyi gidiyor valla. Bunu mecbur sulayacağız ki tam sağlam olsun yani. Yoksa sağlam bir şey çıkmaz. Bahçeyi niye yıktık? Bahçe neredeyse yıkılmak üzereydi. Çocukların üzerine yıkılır diye mecbur yıktık biz de. Ee, <clears throat> iki bin üç yılında yapılmıştı o bahçe. Sağ olsun Mehmet amca, Dursun abi, Yılmaz abi Mersin'den o zaman gelmişlerdi, bize yapmışlardı sağ olsunlar. Yani daha doğrusu Bitlisli Mehmet amca onlar Bitlis Tatvanlı ama Mersin'de ikamet ediyorlar. En son oraya da gitmiştik onların ziyaretine. Biraz da gölgede duralım. He, sabah suladık. Şimdi de kalıbı söküyoruz. Allah izin verirse yarından itibaren duvara başlarız. Ya da bugün başlarız, yarın başlarız. Bilmiyorum. Bakalım ne zaman başlayacağız. Şu tahtalara bir önce sökelim, düzenleyelim. Taşları üzerine koyalım ki eğrilmesin diye.
Allah izin verirse inşallah duvar tahminim iki gün üç gün sürer. Ondan sonra da kolonları atarız. Sağlam olsun diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kolon attık. otuz dört metrede yedi tane kolon attık. Bakalım sağlam olacak mı? Evet, kalıbı söktük. Şimdi de tuğlaları çekiyoruz. Tuğlaları artık diziyoruz. Yılmaz da Poska geldi. Polat namı değer. Biz son günlerini son günlerini adam yaşıyor. Bugünlerde Finlandiya'ya uçacak tekrardan ama gitmeden önce bize yardım ediyor.
Bana oven.
Yani
Tamam ya.
yapacak bir şey yok Polat. Tamam.
Tamam.
Tamam tamam nana. Gençlik çalışıyor, gençlik çalışıyor maşallah. Şimdi Hüseyin dayının kerpetenlerini verelim. İhtiyacımız kalmadı artık. Böyle diziyoruz, geliyoruz. Polat. Sen de mezaptım. Hüseyin dayı gölgede oturuyor, vallahi keyif yapıyor. Hah. Hele burası da var burada, el arabası da bize lazım olur. Bu el arabası sizin mi Hüseyin Bey? Tamam, alırız. Selam aleyküm. Halisi bana yeter. Ab koca keyif rındı.
Vallahi epey yavrum. Tüccarın da
Rındı şükür vallahi keyfat rındı.
yani turnavazı bir koski koski para fırma duruyor.
Ha sağ ol. He, çıkar girt. Bro evre tu mix nav çayre da nexsin ver ney?
Na.
Me tonik top kirin ama nav çayre da.
Vallahi.
Ben nay em manga mangara diçinin em nav çayre da dikin.
Yani zaten mıkanne.
Fena poska yüzdeyiz. Bilmece el arabası bu ona kuru. Çivileri topladık. Çivi işi tamam. Ha? Şuraya götür.
Buraya bir bak.
Yoğun çalışma vallahi. Bitirmek için çaba harcıyoruz.
Şuna ev böyle böyle.
Arabası.
Neyse na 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 tamam. Ve ne iliştiydi orada da. Abi ki mes pişki mesafeli dayn ha.
Okey qasi arabası okey bela.
Aver kerin dezin averim ki. Gelip şimdi o taşları kaldırırım. Tamam tamam. Şimdi o taşları kaldırdık mı bir şey kalmaz. Bugün inşallah iki üç dört kor sıra kaldırır Allah'ın izniyle. Öyle tahmin ediyorum.
Ya amca bunlar.
Halan. Tamam, bu suya da var. Normalde mi?
Bana deynin ver.
Ve normalde ekran
Halamın kızı.
Ya halanın kızı işte Cihan Bey de evlendi
fındıkları kırıyor Yılmaz.
Her güzelleri.
gitti. He.
Edim teyze, eri teyze oğlu tabii haltiye eri.
Halti babana. Teyze oğlu.
Haltiye faruyi me metame.
Yedi kız iki oğlandı. Babanın teyzesinin
Vallahi o kalabalıktı. Sivil polis atmışlar. Bakalım biraz sivil polis işi atın da.
Ne çıkarmıştı?
Pedal bırakmadı.
Vay vallahi. Ha hem sıcak bugün hem de rüzgar var yani. Şöyle aşırı derecede sıcak değil. Bir duvarı bitirdik. İnşallah bugün tahmin ediyorum çoğunu bitirebiliriz yani, öyle tahmin ediyorum. Allah bilir tabii ki de. Yani şuradaki duvarı bir yetmiş kaldırdık. Şu duvarı bir yetmiş kaldırdık. Özkan Bağra'nın arabası. Koçero'nun arabası. Polska'da bitti. Hadi. Yapım devam ediyor. Son hazırıyla kalmadı. Bugün bitmezse yarın büyük ihtimal bitecek Allah'ın izniyle. Ömer amcanın arabası.
Yeri yapayım.
Bilmez binin de polit polit.
Git geri çıkar.
Bana, ha? Bana diken ver.
Polat kaf. Tamam, su burada. Kolon koyduk bu sefer. Yıkılmaması için. Yaylaya gidiyoruz. İnşaata bugün son verdik. Yarın devam.
Evet, en etli ineğimiz nazara geldi. Göze geldi. Böyle iskelet gibi kaldı. Gözleri görmüyor. Eğer dermanını bilen varsa söylesin yorumlarda. Biz de uygulayalım. Evet, şimdi ineği dedi, dediğim gibi maalesef gözlere böyle beyaz bir kapak iki gözünde de geldi. Nazara geldi. En büyük, en etli, en güzel ineğimizdi. Yapacak bir şey yok. Varsa bir çaresi uygulayan bize de söylesin. Dediğim gibi biz de aynı şekilde uygulayalım. Tedavisini yapalım inşallah. Ee, şimdi akşama doğru bir sünnet düğününe gideceğiz. Ee, ufak bir şey size çekeriz inşallah. Halay, davul zurna. Ee, ondan sonra yarın tekrar devam edelim Allah'ın izniyle.
Evet, halayın ardından Cihanbeyli'de Ergün Çeç abimizin ee, sünnet düğününe gittik, geldik. Şimdi <clears throat> duvara devam. Bugün Allah'ın izniyle duvar bitecek. Büyük ihtimal şu kalıpları artık çakacağız. Ee, biraz kum, beton daha gelecek. Tuğlalarımız, bimslerimiz yeter mi yetmez mi Allah bilir. Ama bugün biteceği kesin. Allah'ın izniyle, Allah'tan bir manilik gelmezse bugün biteceği yüzde doksan dokuz. Bu duvarı şimdi yapıyorum. Elemanlarım bugün geç kaldı. Şöyle bir göstereyim, ustalığımı beğenecek misiniz? İp çekmeden yapıyorum. Yani ipsiz döşüyorum. Biraz kumumuz kaldı. Biraz buralar daha toparlanacak, temizlenecek. Yollar hep toz, duman oldu. Hadi bakalım, devam edelim.
Evet. Yapı bitti neredeyse. Hadi Yılmaz. Şimdi kalıp çakma zamanı. Kalıbı çaktık mı işler bitiyor. Şimdi bizim yaylada beşe on diyoruz. beşe on getirme zamanı. Kalıbı çakmak için. Bugün de çok sıcak. Gerçekten yandık ama bahçeyi bitirmek zorundayız. İşlerimiz var. Kalmadı yani. Misafir varmış yaylada. Orki Baba Limited şirketi. Mahmut.
Kayda beleşi ra gonaro baba.
Daldı da daldı da. <laughs>
Ora demek ki beleşi ra de na.
Mahmut, o senin neyin? He?
De dedem.
Deden.
Dede.
Seviyorsun. Dedeyi seviyorsun.
Hem de çok.
He? Seviyorsun. Allah Allah. Orki Baba keyif yapıyor maşallah ya.
Her eminete beleş yaşamıştı, lombalı hazdi. Bari beleş yaşamışlar, tişki hazna gri. Hayata tev, hayata tevi ve aynı mine ev.
Beleş her zaman iyidir değil mi Mahmut? Beleş güzeldir ya. <laughs> Fıstıkla. Vallahi bu nasıl uyumuş ya? Demek ki gece yorulmuş, fare kovalaya kovalaya. Bunlar yeni yetme. Bizim şey öldü. Ee, hepiniz bilirsiniz. Kışın bir kedi getir, getirmiştim geçen kışın. Böyle tüylü müylü. Ee, maalesef bu sene öldü. Fare yedi, zehirli bir herhalde. Ne olduysa fare herhalde zehirli yem yemişti. O yüzden onu kaybettik, öldü. Yapacak bir şey yok. Bunlar da yeni yavrulandılar anneleri. Bunları büyüttü bize sağ olsun. Artık bunlar fare düşmanları büyüdü. Belleği bugün bağladık. Durmuyor yerinde. Saat dört ama hava halen sıcaklığını koruyor. Ee, odun kırma makinesi. Babam Finlandiya'dan getirdi bize. Kiraz ağacımızı kestik. Yılmaz bas bakalım. Sen bas.
Nasıl benim?
Nana gel bak. Ha şuna bas bak. Sonra düğmeye bas.
Ha.
Heh. Max, Yılmaz dur. Dur Max.
Ya ben
Makine büyüğünüz.
Şimdi yagır mesela bir şey.
Hmm.
He tabi. Yılmaz dur.
Bir parçakin, bana parçakin.
Max. Hadi bakalım.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Allah. Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak. Hop, tamam. Mek. Bas. Allah. Bas. Tamam. Hadi Yılmaz gidelim haydi. Yılmaz da odunları kestikten sonra, şey kırdıktan sonra şimdi ineklere doğru gidelim, yola çıkalım. Ee, dur. Babam yurt dışından getirdi bize bu kırma makinesini. Çok güzel bir makine gerçekten. İşimize çok yarayacak. At. <clears throat> İnekleri hallediyoruz. Yani Yılmaz sağıyor. Recep amca gitti, çiçekleri de açtı vallahi. Vay be. Türlü türlü çiçek ekmişti. Vay süper vallahi, bu ne güzelmiş ya. Kokusu da yok. Tüh. Şunların güzelliğine bakın ya. <clears throat> Vallahi. Evet, bu ağaç da vay be nasıl büyüdü ya. Kendiliğinden çıktı. Kavak ağacı, Finlandiya'nın kavak ağacı. Yani birden çıktı kendiliğinden böyle büyüdü. Allah Allah. Bir tane daha çıkmıştı. Ha, o da şurada. İşte <clears throat> önceki videolarımda zaten söylemiştim. Öbürü de burada. Recep amca çim. Şu çimi oradan getirdi. Onunla birlikte o, o, onun tohumu da gelmiş. Onu da çimin içinde geldi. Beleş ağaç çıktı yani, Finlandiya'daki ağaçlar geldi. Burada çıktı. Hay! Hadi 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 hadi. Bunları biraz otlatayım ya. Şşt, hop, yanlış yöne gidiyorsun arkadaşlarım, burada burada. Otlanmayı özlemişler bunlar. Bunlar ikisi Kemal amcanın. Şu bir tanesi benim. Bunlar zayıftı, koyunlardan getirdik. Biraz kendilerine gelsin. Koç. Koçluk adayı. Ça, hu, ça, ça, Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Getir getir getir. Şimdi bunu götürelim bağlamaya. Bizim inek var ya vallahi inşallah en kısa zamanda düzelir umarım. Çünkü gerçekten bu inek çok mükemmel bir inek. Ağacı terri.
Ne, ben.
Me do araba kirin içi me temiz kir.
Haydi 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 getir getir getir. Diğer inekleri yerine koyduk. Bunu da götürüyoruz bağlamaya. Serinledi, hava yeni serinledi. Hava yeni serinledi. Bizim beyaz inek doğurmak üzere Allah'ın izniyle inşallah. İnekleri bundan sonra pek fazla çekemeyeceğim sizlere. Nazar değiyor. Bele gel bele. Ya dünya güzelim gel gel. Bele gel. Heh. Bele bele bele. Bele arkadaş arıyor zaten. Arkadaş bulduk ona. Gel gel. Gel gel. Evet. Başında duruyorum. Recep amcanın çiçekleri var diye böyle başında duruyorum. İyice yesin hayvan, kendine gelsin inşallah. Yemesi de bir sorun yok ama yine de ben başında durayım çünkü çiçekleri falan var. Hayvan biraz düzelir. En azından gözleri görmüyor. Görse bu kadar bana yaklaşacağını zannetmiyorum. Buradayım ben. Heh, yeni farkına vardı. İnşallah sizde bir tedavi yöntemi vardır bu gözler için. İçli, içinizde biz de uygularız o tedaviyi Allah'ın izniyle. Şifa bulur ineğimiz.
Ersin o köy evdeki mangera binin yan.
Ereri. Bunlar da diğer yavru kedilerimiz. Süte alıştırıyoruz. Heh. Anneleri büyük, kardeşleri de büyük. Kedinin burada, kedilerin çoğalması lazım. Bizim burada. Bilmez. Hadi bakalım, buradaki işler de tamam. Köye dönelim. Evet. Çok şükür sağ selamet bugünü de bitirdik. Artık videomuzu sizlerle buluşturma zamanı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Yorum yapmayı, paylaşmayı, abone, özellikle abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.